Merhaba gençler. Şimdi bu videoda ayrık zamanlı işaretlerin Fourier dönüşümünden bahsedeceğim. Şimdi ne biliyoruz biz Fourier dönüşümü ile ilgili? Şu ana kadar hep sürekli zamanda Fourier dönüşümlerini aldık. Sürekli zamanda Fourier dönüşümü aslında x omega neydi? İntegral eksi sonsuzdan sonsuza x t çarpı e üzeri eksi j omega t d t integraliydi. Ki bu integral bize omega'ya bağlı bir fonksiyon üretiyordu. O da bizim aslında eksi sonsuz artı sonsuz aralığındaki frekans spektrumunu veriyordu. Tamam. Şimdi bu bizim için işaret sürekli zaman olduğu durum içinde. Peki ayrık zamanlı durumda ne oluyor? Ona bakalım. Ayrık zamanlı durumda en genel olarak arkadaşlar, ki genelde ayrık zamanlı Fourier dönüşümleri daha çok kullanılır. Daha doğrusu ayrık zamanlı sinyallerin Fourier dönüşümü. Buna biz kısacası Discrete Time Fourier Transform diyoruz. Ayrık zamanlı sinyalin Fourier dönüşümü. Evet. Bunu bulmak içinse bunun notasyonu birazcık daha farklı yazılıyor genelde kitaplarda. E üzeri eksi j, pardon, e üzeri j omega bizim argümanımız oluyor. Nasıl hesaplıyoruz derseniz integral yerine işaret ayrık olduğu için toplam sembolü geliyor. Ne eşittir? Eksi sonsuzdan artı sonsuza x n ayrık zamanlı işaret. Genelde ayrık zamanlı işaretler şöyle köşeli parantezle gösteriliyor. Ama bazen hızlıca yazmak için bu bizim bildiğimiz yuvarlak parantezi kullanabiliriz. O yüzden çok şaşırmayın. Ne geliyor geriye? E üzeri eksi j omega t değil tabi bu sıfır n dn diye bir şey yok. Evet, bu toplam. Bu toplam bize aslında omega'ya bağlı olan bir işaret veriyor. Dikkat etmeniz gereken şey şu gençler. Bu işaret sürekli zaman. Sürekli bir işaret. Yani siz ayrık zamanlı işaretin, ayrık işaretin Fourier'ini aldığınızda, discrete time Fourier transform'unu aldığınızda sürekli bir omega sürekli bir işaret olacaktır.
Peki ayrık zamanlı işaretlerin Fourier dönüşümünde bir periyodiklik söz konusu. Bu neden kaynaklanıyor aslında? En genel halinde düşünecek olursanız arkadaşlar, siz bir işareti, sürekli zamanlı bir işareti, ayrık zamanlı bir işarete çevirmek için ne yapıyorsunuz? Xt işaretini bir dürtü katarıyla çarpıyorsunuz, değil mi? Bu da nasıl yazarız bu dürtü katarını? Dirac t eksi k t yazarsak olur. K eksi sonsuzdan artı sonsuza. Siz bu iki işareti çarpıyorsunuz, değil mi? Ayrık zamanlı bir işaret elde etmek için. Yani ne demek aslında, grafiksel olarak bakarsanız daha kolay anlaşılabilir. Anlayabilirsiniz bunu. Şöyle kırmızıyla çizeyim. Mesela işaretiniz şöyle olsun. Genelde de bu işareti çizerim hep. Dürtü katarınız da şu olsun. Bunu da maviyle çizelim. Dürtü katarınız işte 0 T, ondan sonra bu ne? 2T, ondan sonra 3T diye gidiyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi düşünmeniz gereken şey şu. Siz ne yapıyorsunuz aslında? Siz bu iki dürtü katarıyla işaretinizi zamanda çarpıyorsunuz. Zamanda çarpmak ne demekti aslında? Frekansta konvolüsyon almaktı, değil mi? Frekansta konvolüsyon almak ne demek peki? Frekansta konvolüsyon, mesela şu xt'nin Fourier dönüşümünün x omega olduğunu düşünürsek x omega ile şunun konvolüsyonunu alıyoruz. Bunun konvolüsyonu ne peki? Bunun konvolüsyonunu dürtü katarının Fourier dönüşümü ile ilgili bir tane video var. Oradan bakabilirsiniz. Onun şu şekilde t aralıklarla şey olan dürtü katarı da aslında 1 bölü 2 pi toplam sembolünde yine bir dürtü katarı çıkıyor. Dürtü katarının özelliği buydu zaten. Fourier dönüşümü, dürtü katarının Fourier dönüşümü yine dürtü katarı olarak çıkıyordu. Dirac omega eksi ne? 2 pi bölü t aralıklarla. 2 pi bölü t aslında bizim Fs'e denk geliyordu. Yani sizin Fs dediğim şey örnekleme periyodu, değil mi? Örnekleme örnekleme frekansı, pardon. Örnekleme periyodu bu.
2 pi bölü t aralıklarla k yine eksi sonsuzdan sonsuza şu şekilde bir formülü vardı bunun. Ne demek yani bu? Siz ayrık zamanlı bir işaret ki ayrık zamanlıyı bu şekilde buluyorduk. Bir sürekli zamanlı işaretle dürtü katarını çarpıyorduk. Bunun biz Fourier dönüşümünü alıyoruz değil mi? Şöyle biraz aşağı inelim. Gençler. Bunun Fourier dönüşümünü aldığınızda, şu yukarıdaki işlemin Fourier dönüşümünü aldığınızda yine aslında bu ne demek? Bu yani şu işlem ne demek şu? Maviyle çizdiğim. X omega'yı arkadaşlar 2 pi bölü t ötele demek değil mi? Çünkü dürtü katarıyla siz bir şey konvolüsyon ederseniz ne olur? Daha doğrusu dürtüyle konvolüsyon ettiğini düşünün. Yani şöyle düşünün. Birazcık daha görsel olarak yazarsam eğer. Bu sizin işaretiniz. Bu da dürtü katarları değil mi? Neresi bu? 2pi bölü t ya da 2pi fs de diyebiliriz bunlara. 2pi fs. Eksi 2pi fs. Sizin işaretiniz buysa, bu sürekli zaman işareti tabi. X omega ya da x şöyle de büyük omega ile kimi kitaplarda da böyle gösteriyor ama sinyaller kitabında x omega ile gösteriyorlar. O sürekli zaman işaretini. <coughs> DSP kitabında da mesela şöyle gösteriyorlar. Her neyse. X omega ile bunu konvolüsyonunu alırsanız gençler ne olur? LTI bir sistem olduğu için, daha doğrusu LTI lineer bir işlem olduğu için Fourier dönüşümü ne yapabilirsiniz? Bütün Dirac'larla tek tek bunun konvolüsyonunu alıp konvolüsyon işleminden sonra hepsini toplayabilirsiniz. Bu da aslında ne demek olur? Şu üçgeni, yani şu frekans spektrumunu bir buraya taşı demek. Bir altında tabii böyle bir çizgi yok. Ondan sonra bir buraya taşı demek. Bir de buraya taşı demek değil mi? Ne demek yani bu? Ayrık zamanlı bir işaretin Fourier dönüşümü periyodik. Periyodik arkadaşlar. Bunu bilmeniz çok önemli. Buradan sonra burası hala büyük omegadayız. Küçük omega yani n indisine geçerken de aslında 2 Fs'e bölüyoruz. Fs'e bölmek demek yani sadece alt ekseni küçük omega cinsine çeviriyoruz. Yani bu biraz örneklemeye kaçtım ama yani bilmenizde fayda var. Tamam.
Yani 2pi 2pi ile periyodik demek. Sizin ayrık zamanlı Fourier dönüşümü. Yani e üzeri x, pardon, şunu silelim. Siz kısacası yani en nihayetinde şunu söylemeye çalışıyorum. Sizin elinizde ayrık zamanda bir işaret var. Ayrık zamanda bir işaretin siz Fourier dönüşümünü aldığınızda x e üzeri j omega bulursunuz. E üzeri j omega yani ayrık zamanlı Fourier dönüşümünü bulursunuz işaretin toplam formülünü kullanarak. Bu işaret nedir? Bu işaret nedir? 2pi ile periyodik. Tamam. Bunu unutmamanız çok önemli. Ayrık zamanlı işaretlerin Fourier dönüşümü periyodiktir. Benzer olarak ileriki videoda görürsünüz bunu. Daha ona var anlatmaya. DFT dediğimiz bir şey daha var. DFT dediğimizde aslında şu sürekli zaman işareti ya aslında bu. Yani her ne kadar işaretimiz ayrık zamanda olsa onun Fourier dönüşümü sürekli zaman. Sürekli bir işaret. Sürekli zaman demeyeyim de sürekli bir işaret. Bunu da örnekliyoruz aslında. <coughs> Onu örnekleyerek de discrete Fourier transform, yani ayrık Fourier transformunu alıyoruz. Bunu örneklemek ise arkadaşlar, yani Fourier transformunu dürtü katarıyla çarpıp örneklemek ise zamanda periyodikliğe karşılık geliyor. Tamam. Yani siz bir yerde bir domainde ayrıklık varsa onun tersinde mutlaka periyodiklik oluyor. Yani bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz gençler. Bu video ile bir giriş yaptık ayrık zamanda Fourier dönüşümüne. Bundan sonraki videoda herhalde bununla ilgili bir iki tane örnek çözeriz. Sizin Fourier dönüşümü bilgilerinizi birazcık daha kuvvetlendiririz. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.